Senden gitmek istiyorum. Ama yine de geldiğim yer sensin.
Beni affet demeye gelmedim. Eve dönmeni istiyorum sadece.
Denedik olmadı. Her şey bitmiş aslında da benim haberim yokmuş.
Ben sadece...
Bana güvenmedin, inanmadın, affetmedin. Kaç kere anlattım sana aşık olduğumu. Seni asla bırakmayacağımı. Hayatımda senden başkasının olmadığını, olmayacağını ama dinlemedin. Sözlerim havada uçup gitti. Kalbine ulaşamadı. Buna sen engel oldun. Aşkımızı, sevgimizi, birbirimiz için atan kalplerimizi hiçe saydın. Döndüğün günü hayal etmekten artık vazgeçtim. Artık dönüşün de acı vermeye başladı.
Sen de kızgınsın şimdi benim gibi.
Kızgın değilim. Ama hala göremiyorsun değil mi? İçimdeki fırtınanın beni ne kadar istesem de senden, her şeyden alıkoyduğunu göremiyorsun.
Gitmemi mi istiyorsun?
Evet, gitmeni istiyorum.